Merhabalar, ben Doktor Dilek Polat.
Ben Doktor Ahmet Tevfik Albayrak.
Bugün neden konuşalım? Labioplastiden konuşmak istiyorum. Genital estetik ya da genel olarak.
Olur, olur. Güzel bir konu, aynen.
Şimdi bize gelen labioplasti istemi olan hastalarımda genel olarak değerlendirdiğimde kendileri için mi, kendi beden imajları ya da kendilerinde değiştirmek istedikleri bir şey için mi bunu yapıyorlar yoksa erkekler için mi yapıyorlar?
Güzel.
Aslında bunu merak ediyorum. Bunun üzerine bilimsel olarak da bir giriş yapacağım. iki bin yirmi dört yılında bir meta-analiz yayınlanmış çünkü bununla ilgili ama senden de fikrini almak istiyorum.
Öncelikle senin söylediğin fikri erkeğe ben değiştirebilirim. Çünkü erkeklerde de bir çalışma var aynı şekilde. Çok yeni bir çalışma. Orada da önce partnerlerine sormuşlar erkeklerin. Partnerinizin penis boyundan memnun musunuz?
Evet.
Kadınların çoğu memnunuz demiş.
Evet, genellikle zaten <laughs> öyle oldu.
Aynen memnunuz demiş. Sonra erkeklere sormuşlar. Siz memnun musunuz? Erkeklerin yüzde on beşi memnunuz demiş. Yani yüzde seksen beşi memnun değil.
Aslında kendileri için yaptırıyorlar.
Erkekler de kendileri için yaptırıyorlar. Bu birazcık özbenlik, öz saygı gibi şeyler için yaptırıyorlar.
Benlik algısı tamamen aslında.
Muhtemelen
Ee, o çalışmada da şöyle söylüyor. E, direkt git ameliyat ol gibi bir şey değil ama kadının vücudu hakkında yaptığı yorumlarda kadın etkilenerek yüzde otuz altı nokta yedi oranında hatta kadınlar evet, <laughs> kadınlar bundan etkilenerek labioplasti yaptırma fikri akıllarına geliyor ve gidiyorlar bu konuda danışıyorlar.
<laughs> iyi çalışmış. <laughs>
Ama direkt git bu ameliyatı ol gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Ama genel olarak baktığında, diğer anket çalışmalarına baktığında erkeklerin aslında böyle bir isteği yok. Daha çok kadınlar kendileriyle ilgili şeyleri değiştirmek için. Aslında aynı şey seninki gibi.
Ya bence erkeklerin çoğunun zaten yani ya aynen labium majör, labium minör bence farkında değiller yani.
Farkında bile değiller.
Çoğunun farkında bile değil. Kadınlar kendilerini takıyor. Erkeklerin de kendilerini takması gibi.
Evet.
Çünkü arkadaşlar erkek kadınların G noktası iki inç içeridedir. Doğru mu? Yanlışsa düzelt.
<laughs> Evet.
Tamam.
G noktası diye bir yer yoktur. <laughs> Direkt o.
Doğru. Aslında doğrusu bu.
Ya yoktur derken anatomik olarak kanıtlanmış bir yer yok ama her bunda da yine çalışma yine çalışma anket çalışmalarında yüzde seksen kadın demiş ki evet böyle bir nokta var.
Yani o vajinanın üstü ve iki inç içeri, iki inç ne kadar demek?
Evet.
beş santim falan gibi bir üç beş santime falan geliyor.
üç beş saat var.
Arkadaşlar yani beş sant sertleşince beş santim oluyorsanız G noktasına ulaşıyorsunuz.
Evet.
Aslında zevk verebiliyorsunuz ama bir bilimsel çalışmada ben söyleyeyim.
Hadi bakalım.
sekiz santimin altındaysa da hamile ya bırakması çok mümkün değil erkeğin.
Evet.
Çünkü maalesef spermler yani ulaşamıyorlar.
Evet.
Çok büyük bir yol kalıyor onlara çünkü o yolu kısaltmak lazım.
Evet. Doğru. Evet.
Yani erkeklerin ortalama aslında sönükken dokuz santim, erekteyken de on üç santim.
Heh, bunu soracaktım aslında.
Ya ben önceden cevapladım.
Evet, bunu soracaktım aslında.
on üç santim olması ideal.
Evet.
Yani bizim toplumun ortalaması da on üç küsürlerde.
Yine pornografiye gireceğim.
Yani fena değiliz.
Yine pornografiye gireceğim.
Heh.
Orada gördüğünüz şeyleri baz alarak işte benimkisi neden yirmi santim değil <laughs> gibi düşünmemek gerek.
Arkadaşlar yani aynen Brad Pitt'e bakıp ben niye bu adam değilim gibi düşünmek de aynı şey ki ben eskiden düşünmüştüm yani ergenliğimde düşünmedim değil. Ama siz de <laughs> evet biraz örnek büyük oldu.
Yalnız örnek de Brad Pitt ver.
Ama siz de gidip de bir pornocuya bakıp benim penisim niye böyle değil diye düşünmeyin. Penisiniz muhtemelen yeterli. Ama dediğim gibi o beş santimleri yakalayamıyorsak zaten mikro penis oluyor.
Evet.
Orada da biz bir müdahalede bulunuyoruz.
Evet. O yüzden ne diyoruz yine aynı şekilde? Kendiniz için tabii ki yaptırmak istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz. Ama bu sizin kendiniz için olsun.
Aynen, kesinlikle öyle.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.